Yalnızlar birbirlerini tanırlar. Üşür yalnız yürekler, sokulur birbirlerine ürkek. Bir ince sızıdır yalnızlık, tüketir. Çığlık çığlığa yakarıştır göz bebeklerinde, kırışık gülüşlerde ağıt. İstenmeden takılan rozettir yakalarda. Yalnızlar birbirlerini tanırlar. Evet, merhaba edebiyat dostları, hoş geldiniz sohbetimize. Ee, sizinle yeniden beraber olmak çok güzel. Ee, bugün e, yine e, çok eski e, tarihlerde yazdığım bir şiirle başladım. Ama bu şiirin de hikayesi var. Size onu anlatmak istiyorum. Ee, bir gün otobüsteyim, e, Taksim'de. E, o zaman adı Etap Otel olan e, o otelde e, kapısı önünde durdu araba trafikten dolayı. O sırada e, Hacettepe'den bir hocamı gördüm. Kapıda duruyordu, bekliyordu. Gözlerinde müthiş bir yalnızlık vardı, çaresizlik vardı. O kadar etkiledi ki beni. Ondan sonra eve gittikten sonra bu şiiri yazdım. Çünkü onun yalnız olduğunu anlamıştım. Ben de yalnızdım o sıralar. Evet, e, gördüğünüz gibi her öykünün, her şiirin hepsinin hikayesi vardır aslında. Sizin kitaplarda okumadığınız, okuyamadığınız, bulamadığınız öyküler. Zaten ben bu programda sizleri, sizlere onları anlatmak istiyorum. İkinci kitabım Kaçış Düşleri. Bu iki öykülü bir e, kitaptır. Aslında ilk baskısı e, şu, e, ikinci baskısı e, diğeri. E, Ömer Seyfettin öykü e, yarışmasında ikincilik ödülü ve e, özel ödül alan iki öykü bu kitapta yer alıyor. Aslında bu kitap benim yazar olduğuma inandığım kitaplardan biri. Evet, başladım artık, yazar olacağım, oluyorum dediğim bir e, kitap. E, yarışmalar yeni yazarlar, şairler için gerçekten güçlendirici etkinliklerdir. E, genç yazarlara yarışmalara katılmasını öneririm. Gerçekten çok önemlidir. Nitekim benim yirmi beş yıl katıldığım Yunus Nadi Öykü Yarışması var.
Onun da hikayesini size daha sonraki programlarda anlatacağım. Bugün süremiz kısıtlı olduğu için e, Kaçış Düşleri kitabından söz edeceğim. Bu kitaptaki öykülerden, ki kitap daha basılmamıştı, öykülerden biri e, ikincilik ödülünü kazandığında, bana haber geldiğinde çok sevindim. E, beni Gönen'e davet ediyorlardı ödül töreni için. E, yani sevinçten uçarak gittiğimi söyleyebilirim. Orada jüride e, Tarık Dursun K, Muzaffer İzgü, Sami Karaören vardı. Bir de e, belediyeden bir yetkili. E, ama e, ayrıca e, Muazzez İlmiye Çığ'la da orada tanıştım. Yanında bir hanım daha vardı, şu anda adını hatırlamıyorum. E, onlarla da tanışıp kaynaşmak e, olanağım oldu. Fakat asıl Muzaffer İzgü'yle e, karşılaşmam çok ilginçtir. Ben yanlarına gittim. O üçü e, ayakta duruyorlardı lobide, konuşuyorlardı. Yanlarına gittim. Kendimi tanıttım. Ben Gülseren Engin dediğimde e, Muzaffer İzgü e, ne yapacağını şaşırdı. Aa, o sen misin deyip elime sarıldı e, ve kutlamaya başladı beni. Ben Kıyı Dergisi'nden seni hep izliyordum. Çok beğeniyorum öykülerini, yazılarını. Mutlaka bana gönder, e, bir kitap yapalım dedi. O dönemde Bilgi Yayın Evi'nin seçicisiydi. E, tabii ki çok sevindim ama e, eşleri de yanlarındaydı. Onlarla da tanıştım. E, ödül töreni dışında beraber sofralarda söyleştik. Edebiyat üzerine konuştuk. Zaten biz edebiyatçılar dedikodu pek yapmayız. Vakit de kalmaz. Edebiyat üzerine konuşuruz hep. İşte böyle e, bu e, öykünün, şeyin, kitabın çıkmasına vesile olan bu e, ödüldür. Çünkü daha önce öykülerimi götürdüğümde yayın evleri öykü basmıyoruz, öyküler alınmıyor, okunmuyor, satılmıyor diyorlardı. Ve beni e, roman yazmak üzere e, yönlendiriyorlardı. Oysa ben öykücüydüm, öykü yazıyordum. Ama bu ödülü kazanınca hemen ilk kitabım yayınlandı. Daha sonraki yıllarda da bunun ikinci baskısı az önce gördüğünüz gibi yayınlandı. E, tabii ki bunlar çok e, sevinç e, veren şeyler. E, zaten e, ertesi yıl Ömer Seyfettin Öykü e, özel ödülünü de kazanınca yine yolum e, Gönen'e düştü. E, yine güzel sohbetler oldu. E, daha başka yazarlarla da tanışma fırsatı oldu. E, benim için çok güzeldi o dönem.
Arkasından e, bu e, e, Kaçış Düşleri kitabımın e, yeni baskılarını yaptırmak için uğraştım. İnanın e, bir e, genç bir yazar için yeni kitabını bastırmak da zordur. Yeni kitabının bas, e, ikinci baskısını yaptırmak daha da zordur. Yayın evleri zaten öykü basmaya nazlanırken ikinci baskıları istemezler. Yeni bir kitap olsun derler. Ama çaresiz ben e, elimde kitap kalmadığından, başka da e, kitabım olmadığından onlara e, başvuruyordum. Yeni e, baskılarını yapılmasını istiyordum. Nihayet ikinci baskı yapıldı. E, o da beni çok sevindirdi. O sıralar ben e, şeyde e, Yazarlar Sendikası e, yönetimine seçilmiştim. E, şeye, zaten Yazarlar Sendikası'na yazılmak için en az iki kitabınızın olması gerekiyor. Bu Kaçış Düşleri kitabım basılınca ilk işim Yazarlar Sendikası'na girmek oldu. Burada yine küçük bir hikaye anlatacağım size. Ee, İzmir'de e, kitap fuarıydı sanıyorum. Ee, Aziz Nesin'in geldiğini duydum. Aziz Nesin beni çok yüreklendiren, yönlendiren bir insandı. Onunla konuşmak, teşekkür etmek istiyordum. Uzun bir kuyruk vardı. Bekledim. Sonuçta bana da sıra geldi. Adımı söyledim. Doğal olarak hatırlamadı. Ben de kekeledim, ne diyeceğimi bilemedim. Teşekkür bile edemedim. Zaten utangaç bir yapım var. Şunu sordum. Ee, acaba Yazarlar Sendikası'na nasıl üye olunur dedim. Saçma bir soruydu aslında ama e, o da bana <laughs> tam uygun bir cevap verdi. Yazarlar Sendikası'na üye olmak için önce yazar olmak gerekir dedi. Diyemedim. Ben de yazarım diyemedim. Utandım. Her neyse, e, bu da böyle küçük bir e, anekdot olsun. E, Yazarlar Sendikası'nın e, seçimlerinde ben de yönetime girdim. Genel Sekreter Yardımcısıydım. Cengiz Bektaş e, yönetiminde e, Gülsüm Cengiz e, sekreterdi. Ben de onun yardımcısıydım. Çok güzel işler yaptık o dönemde. E, ama benim için en önemlisi orada da pek çok yazarla tanışmak fırsatı buldum. E, birçoğuna e, söyleşi yapmak fırsatı buldum. E, gerçekten benim için çok güzeldi. Mesela e, Müştak Bey'in e, şeyine gitmiştik.
E, şu anda soyadını unuttum, çok özür dilerim. E, evine gitmiştik. Eşi de e, tiyatro yazarıdır. E, onlarla yaptığımız söyleşi de çok anlamlıydı, güzeldi. E, sendika dönemi böylece bitti e, ve ben e, emekli olma sürecine girdim. Bundan sonrasını bir başka programda anlatmak üzere size yine Kaçış Düşleri kitabımda kısa bir bölüm okumak istiyorum. Eski günlerden anılar kaldı. Bunca yıl sonra ilk kez nasıl oldu da uyanıverdim gerçeklere. Evet, buna uyanmak denebilir. Belirsiz, birbiriyle ilişkisiz görülen pek çok şeyin olup bittiği, ancak daha uykudayken bile hemen unutuluveren silik düşlerin kol gezdiği, uykuyla uyanıklık arasında bir yerdeydim de bir dürtüş ya da seslenişle irkilip doğruluvermiştim sanki. O ses ya, e, ya da dürtü bir sabah gazetede Muhsin Ertuğrul'un anılarını okurken buldu beni. Leblebici Horhor operetinden söz eden satırlara geldiğimde ilgilendim. Ben duymuştum bu adı. Hayır, daha doğmadan yıllar önce oynandığına göre çocukluğumdan kalma bir anı olamazdı. Sonra birden anımsadım. Sen anlatmıştın. Leblebici Horhor operetinde oynamam için çok ısrar etmişlerdi. Kıramadım. Daha sonra Ayşem operetinde de oynadım. Bir fotoğraf belirdi gözümün önünde. Soluk renkleri sarıdan kahverengiye dönüşen eski fotoğraflardan biriydi bu. Kontrplaktan üzerinde dağlar dereler çizilmiş, eğreti dekorları bulunan bir sahnede şarkı söylüyordu. Hayır, sen değildin o. Elinde ipek mendili, dökümlü şalvarıyla genç ve güzel bir kızdı. Fotoğraflara hep bir başkasınınmış gibi bakmıştım. Bana anlattıkların bir masaldı. Hiç yaşanmamıştı. Sen benim annemdin. Mutfakta önlü, önünde önlük, yemek kokuları arasında koşuşturup duran, yerleri silen, halı çırpan, sabundan, e, sabunlu sudan kızarmış Ellerinle e, annemdin benim. Bu fotoğraflardaki güzel şarkıcı kadınla ne ilişkin olabilirdi? Evet, bir masal gibi dinliyordum anlattıklarını, önemsemiyordum. Oysa sen hep çantanda taşıdığın, hala eşine dostuna gösterdiğin en değerli hazinen eski fotoğraflarına bakarken eski günlerin avucundan kayıp giden o parlak, ışıklı ve alkışlı yılların özlemiyle gözlerin dolu dolu düşünürdün. Neler düşünürdün? Neden usuldan titrerdi sesin? Neden anlamazdım ben senin yüreğinde bohçalayıp sakladığın özlemleri, acıları? Seni hiç anlamadım. Anlamaya çaba bile göstermedim. Yinelene yinelene eskimiş, yıpranmış bir masal da anlattıkların güncelle hiç ilişkisi yoktu. Yeni tanıştığın insanlara hemen eski albümleri getirip gösterişini belli belirsiz bir küçümsemeyle izlediğim bile olurdu. Yine çıkardı, çıkardı eskileri ortaya diye düşünürdüm. Sen gazetelerden kesilmiş, senin için yazılan yazıları, şiirleri onlara okurken bıkkınlıkla odadan çıkıverirdim kimi zaman. O zamanlar gençtim. Gençlik bu denli bencillik mi acaba? Evet, edebiyat dostları, yeni bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.